Tamam, buldum. Şimdi arkadaşlar yirmi dokuz Eylül iki bin on yedi. Yani yaklaşık iki sene. Hani Eylül dokuzuncu ay. Bir sene dokuz ay önce. Aynen okumak istiyorum müsaadeniz varsa. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı savunan bir kesim var ki milletle kamuoyu nabzı ile zerre alakaları yok. iki bin on dokuz kahramanlık türküsüyle kazanılmaz. Göremiyorlar. Bunların yedikleri önünde, yemedikleri arkalarında. Unutmayın, iki bin on dokuzdan iki sene önce söylüyorum bunları. Bunların yedikleri önünde, yemedikleri arkalarında olduğu için millet hangi konuya neden isyan ediyor, eleştiriyor haberleri bile yok. M T V'ye yüzde kırk zam için isyan eden millete neredeyse vatana ihanet suçlaması getirecek kadar milletten ve siyasetten bir haber yalakalar bunlar. M T V'yi hatırlarsanız yüzde kırk zam diye bir şey döndü dolaştı ortada. Bunun da nedeni yine Afrin'deki mevzuydu. Afrin'deki sıkıntı, sıkışıklık, devletin ee, imkanlarıyla alakalı bazı durumlar diyelim. Bilinmediğinden dolayı M T V yüzde kırk zam koyulması lazım. İşte bunun buraya, bu paranın buraya gelmesi lazım gibi bir hesap kitap yapılmıştı. Son derece yanlış bir hesaptı. Medya bari bunu anlatsaydı, bir kampanya, kamuoyu havası gibi olsaydı yine o da yoktu. Hiç dümdüz. M T V yüzde kırk. Duyan herkes zaten dedi ki normal M T V'yi ödeyemiyoruz. Rakamlar ortada, yüzde kırk daha gelirse biz bunu ödeyemeyeceğiz. Cezaya girecek, faize girecek, kredi almak zorunda kalacağız falan diye herkes yazıyor zaten bunu şimdi. Devam edelim. İlk operasyon yapılması gereken yerler listesinde birinci sırayı medyayı yazmıştım, hatırlarsınız. Daha önceden yazmışım, hatırlatıyorum ha. Yani her siyasi ve sosyal olayda bu aklınıza gelsin. İlk operasyon yapılması gereken yer medya. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'ın her şeyi var, medyası yok. Şu ülkede Tayyip Erdoğan'ın devrimine, stratejisine yakışır bir medya yok. Ya var diyen varsa on beş Temmuz iki bin on altı darbe gecesinde başkomutanı dört saat niye sansürlediler onu anlatsın. Hani varsa öyle bir kabadayı çıksın onu söylesin bize. Biz bilmiyoruz. yirmi otuz beşte ilk tank çıktı. Tayyip Bey on ikiyi dört geçe çıkabildi. O da sansürlendi. beş dakika elli üç saniyelik konuşmadır. on iki on geçe bitti. O da sansürlendi. Sonra çıktı çift sıfır yirmi altı Hande Fırat'a konuştu. Çift sıfır otuz ikide Banu ile konuştu. Çift sıfır otuz üçün son saniyelerinde ben bunları T R T'ye, Anadolu Ajansı vardı söylemiştim gerçi dedi. İki gün sonra Reuters'e şikayet etti. Ben kendi ülkemde darbe gece sansürlenen bir cumhurbaşkanıyım diye. Tamam. Hani yok diyorsam yok. AK Parti medyası AK Parti'deki hiçbir yanlışı eleştirmediği için AK Parti'yi eleştirilen taban, eleştirebilen taban zamanla AK Parti düşmanı medyaya yöneliyor. Bu, bu, bu nasıl bu tahterevalli çözülemiyor ben bildiğim için şimdi arka planı deliriyorum yani. O kadar net ki bu. Adam AK Parti'yi beğeniyor, oy veriyor. Tayyip Erdoğan'a oy veriyor. Binali Yıldırım'a oy veriyor. AK Parti'ye oy veriyor. Ama bir takım şeyleri de eleştiriyor. Haklı olarak eleştiriyor. Yanlışlar olmaz olur mu? Bildiğim kadarıyla peygamber tarafından yönetilmiyoruz. Tanrı'nın partisi falan da değil AK Parti. İnsanlar siyaset yapıyorlar. İnsanlar politika üretiyorlar. Yanlış yapabilirler. Bunu oy veren vatandaş hanımıyla erkeğiyle genci ihtiyar fark etmez. Mesela bir şeyi eleştiriyor. Elinde bir kumanda var. Çok net. Eleştirisinde de haklı. Bakıyor A Haber. Yok. Değiştiriyor. Ülke T V. Yok. Değiştiriyor. Kanal yirmi dört.
Bekliyor. Vatandaş bekliyor. Ya diyor işte bu yanlış. Bunlar niye söylemiyorlar bunu? Yan tarafta da bir ordu bekliyor ki şurası. Oo! İşte A Haber'in başında bu vardı. O Tayyip Erdoğan'la böyle ilişki işine buradan ihaleler yürüyor. Buradan paralar geliyor. Ondan şu yirmi dördün başında Ethem Sancak var. Ondan dolayı Ülke T V'nin başındakiler zaten. İşte Deniz Feneri'nden sabıkalılar. Bunlar arka planda mafyalar, diktatörler falan diye bir ordu da yalan yanlışla beraber karışık. Yaz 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 yaz. Ya gidiyor adam kapatıyor. Yani televizyonu kapatıyor, yatıyor, ertesi gün gidiyor. İş yerinde yandan öyle diyen var, buradan böyle diyen var falan. Yavaş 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 İstanbul gitti. Şimdi Türkiye gidiyor. Adam diyor ki bir saniye. Siz eğer bu eleştiriyi burada söyleyemiyorsanız siz o zaman Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak görmüyorsunuz. Ya Tanrı olarak görüyorsun ya da senin başka türlü işlerin var. Akçeli işlere girmişsin sen diyor. Ben vatandaşım diyor. Çalışırım, vergimi veririm, oyumu veririm veya vermem diyor. Bak çalışırım, vergimi veririm, oyumu veririm veya vermem diyor. Bunu da en iyi ifade eden kim? Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan. Millet şamar olan değil, vur şamarı öyle bir şey yok. Ama medyaya bakıyor. Şimdi medya normal değil ki. Medyada bir tahterevalli diye ne olur Twitter'da gelişmiş arama yapın da onu ben şimdi bulamam. Eğer bulabiliyorsanız gönderin onu bana. Twitter'da ben bunu yazmıştım. Bir ekip göndersin onu. Siz bırakın ekip göndersin onu. Tahterevalli oyununu yazmışım işte ben bu oyunu. Hemen burada hızlı anlatayım aslında, yarısına kadar geldik. Öbür tarafta da Şirin Payzın'la Ahmet Hakan yatmış bekliyorlar. Nevşin Mengü gelmedi o sıra. Pazartesi, çarşamba, salı, perşembe Ahmet Hakan, Şirin Payzın. Alıyorlar böyle konukları. Bu tarafa AK Partililer, bu tarafa muhalifler. AK Partililerden çağıranlar kurban olayım. Nasıl naif, nasıl üzülüyorum şu tayfadan böyle. Üzülüyorum. Normal, yumuşak mumuşak yani. Bu taraf. Bu tarafta da böyle hep yamyamlar böyle yok. Böyle, tam böyle piranalar bu tarafta. Bu tarafta böyle naifler böyle AK Parti yani. Kurban olayım. Evinin anahtarını teslim edersin. Hiçbir soruya cevap veremez. Hakareti karşılayıp geri atamaz. Kurnazlık yapamaz. Kloz, anti-kloz, güdümlü, tuzak soruya cevap hiçbir tecrübesi yok. Böyle dizilir C H P'de. Sağ tarafta da, da işte bir Levent Gültekinler, Hayko Bağdatlar falan yam yam gibi böyle. Adam bir açıyor elleri. Kimden hesap soracağım diyor. Ekonomide diyor Tayyip Erdoğan hesap soramıyor. Eğitimde soramayacağım falan böyle sayıyor. Ben saçımı başımı yoluyorum televizyonun karşısında. Ulan eğitim diyorsun, okulda bahçede kimin fotoğrafı var? Kimin heykeli var? Mustafa Kemal. İçeri giriyorsun han kimin var? Mustafa Kemal. Eğitim sistemi kim? Mustafa Kemal. Sen ne anlatıyorsun? Kemalist eğitim sistemi var. Adam diyemiyor ki tamam siz doğru söylüyorsunuz, eğitim sistemi berbat. Hadi beraber kaldıralım. Pedagojik olarak çocukların bahçede Tayyip Erdoğan değil peygamber olsa bir çocuk o heykeli orada gördü mü diyor. Ona bir daha sen C H P'nin yanlış yapabileceğini anlatamazsın o çocuğa. altı yaşından itibaren çocuğun boyu bu kadar. Burada Mustafa Kemal'in heykeli burada böyle yavrum heykele bakarak oraya diziliyor. Okula giriyor, sıraya oturuyor. Orada Allah-u Teala'nın ismi yok. Mustafa Kemal'in fotoğrafı var orada. Bu çocuk ileride Mustafa Kemal'in hangi partiyi kurduğunu, yani C H P'yi öğrendiğinde sen artık C H P'den birilerini veya C H P zihniyetinden birilerini senin yanına almaya çalışan, uğraştıkça uğraşan bir duruma düşüyorsun. Senin karşında bir parti var. Bunun adı C H P. Diyor ki benim kurucum, evet ülkenin de kurucusu. Hadi sen gel anlat Rizeli Tayyip, anlat. Yok bu kadar hizmet yaptı, bu kadar yatırım yaptı, şu yaptı. Bitti mi diyor, bitti. Benim diyor kurucum olmasaydı yapamazdı ki. Hayda. Ya işte Tayyip Erdoğan on senede, on beş senede on tane seçim kazandı. Cumhuriyeti benim diyor liderim getirdi. Yine diyor benim liderim sayesinde. Ya lideri zaten Tanrı. Sen Tanrı'ya karşı kurban olayım. Tanrı'nın ülkesinde yol, köprü falan yapmaya çalışan bir durumdasın. Adam sana zaten zibidi gözüyle bakıyor. Kendisini elit, yukarı, mütekebbir olarak koymuş. Ülkenin kurucusu biziz diyor. Ya çıkıp Kadir Mısıroğlu rahmetli. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Nasıl arıyoruz ya? Nasıl arıyorum ya? Bir Kadir Mısıroğlu, Mustafa Armağan, çok acizane, sopa kuyruk. Böyle Fatih Tezcan falan. Ya yirmi üçte geldi, elliye kadar yirmi yedi sene niye milletten kaçtı dediği anda bir ordu saldırıyor. Twitter'dan bahsediyorum. Ad yok, soyad yok. Adı soyadı yok, kimlik numarası yok, adres yok. Şeref yok, onur yok, namus yok, haysiyet yok. Evdeki kızımıza kadar, mezardaki anamıza kadar. Sen Mustafa Kemal'in seçim yapmadığını nasıl söylersin diyor. Ama be kahpenin çocuğu, yaptıysa niye koymuyorsun ortaya? Be hayvan ve şerefsiz. Eğer Mustafa Kemal milletten kaçmadıysa, sen de şerefliysen göster yaptığı seçimi. Dört tane seçim var. Utanmadan hepsi de tek partili seçim yapmış. Hani ulu önderdi? Hadi milletin adamıydı hadi. Hani cumhuriyeti kurmuştu? Cumhur'a gidemeyen cumhuriyet kurucusu olur mu ya? Onun ondan önce diyor Osmanlı'da seçim mi vardı? Lan Osmanlı'da seçimi yoktu. Onun döneminde de yoktu. O zaman niye sen Mustafa Kemal için padişah demiyorsun? Osmanlı'dakinin adı padişahtı. O zaman padişah Mustafa Kemal diyeceksin. Niye diyemiyorsun onu? Çünkü Mustafa Kemal Osmanlı düşmanlığını, Allah düşmanlığını, İslam düşmanlığını, cihat düşmanlığını, emperyalizme çok büyük militarist harcamalar yaptıran bir vakayı hele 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 iki milyar insanı tek fetvada emperyalizme karşı sokağa dökebilecek olan hilafet kurumunu ortadan kaldırmak için İngilizlerle anlaşan bir işbirlikçiydi. bin dokuz yüz dokuzun otuz bir Mart, otuz bir Mart vakası anlatılan on üç Nisan bin dokuz yüz dokuz darbesinde aynı on beş Temmuz iki bin on altıda FETÖ'cülerin yaptığı gibi bir ayaklanmayı bahane ederek Selanik'ten İstanbul'a gelip Abdülhamit'i deviren hareket ordusu dedikleri çetenin içine bir darbeciydi Mustafa Kemal. Sen bunu anlatmayacaksın. Sonra Fatih Tezcan yirmi üç Haziran'ı analiz et. Pardon? Şaka mısınız? Şaka mıyız? Bu ne bu? Enayi misiniz? Görmüyor musunuz? Bu kim bu? Adı sayı da önemli değil. Bu kim bu? Bu kim? Bu örtü. Bak şimdi. Bu örtü senin kızın da böyle olacak. Senin oğlun da aynı böyle olacak.
Sakın ha deme olmaz. Vallahi olacak, billahi olacak. Kur'an'a el basıyorum olacak. Ya bunu haber veren Kur'an çünkü. Kur'an bunu haber verdiği için yakıtı taşlar ve insanlar olan cehennemden ehlinizi koruyun. Ayetine uymadığın için, Kemalist sisteme çocuğunu kurban ettiğinden dolayı senin kızın da böyle olacak. Kaçamazsın. Ya Allah doğru söylemiyor ya sen yanlış düşünüyorsun birader. Tövbe haşa, Allah yalan, yalan, yalandan ve yanlıştan münezzehtir. O zaman yanlış içindeyiz. Kalkmışsın devletlerin dengeleri. Yok Tayyip Erdoğan. Ya sen çocuğunun bekçisi olsana be adam. Be anneciğim, be kadın. Kim bu? Bir Müslüman. Önemli değil adı soyadı diyorum. Tekrar söylüyorum. Otursak anlatırım ablaya. Kim bu? Bir Müslüman. Başı niye örtülü? Allahu Teala dediği için. Bu kim? Allah yoktur diyen bir adam. Bu kim? Bir Müslüman. Başı niye örtülü? Kur'an-ı Kerim öyle buyurduğu için. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri örtündüğü için. Müslüman kadınlar örtündüğü için. Bu kim? Muhammed ahlaksız yalancıydı. Kur'an'ı uydurdu kendi cemiyetini kurtarmak için. Arapların Arapları kurtarmak için diyen bir adam Mustafa Kemal. Ne alaka? Sen şimdi dur. Okuyacağım sizden gelenleri. Ama bir evvela bir gel buraya. Mesele nedir biliyor musunuz? Bak. Mesele, şu fotoğraftaki mesele nedir biliyor musunuz? Burada bir tane tuborg kutusu var. Bak. Ta yandan da eziyor parmağıyla. Tamam. Mesele burada. Ya başörtüyle alkol aynı yerde olur mu ya? Demeden bunu dememektir. Mustafa Kemal'le bir Müslüman aynı yerde olur mu demektir. Neden? Çünkü zır cahil ilkokul çocuğu bile bilir ki itikat amelden mühimdir. İllellezine amenu ve amilus salihat. Bütün Kur'an bu kalıpla doludur. İllellezine amenu. Ben Allah'a iman ettim. Benim babam Mustafa Kemal olsa bile tanımam. Allah'ı tanımayanı tanımam. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a yalancı diyeni tanımam. Anam da olsa tanımam. Babam da olsa tanımam. Ben beni yoktan var edene karşı mükellefim. Sorumluyum. Ben ona hesap vereceğim. Ben bunu tutamam. Türk bayrağı verin tutayım. Şurada Türk bayrağı olsun ayrı konuydu. İtikadi bir problem yoktu burada. Bunu yapamazsın. Senin peygamberine ahlaksız diyen, yalancı diyen, Kur'an'ı inkar eden bir adamın hele hele bir de bak bırak dini, bırak teolojik tarafı bir kenara. Bu bir suç anayasada, ceza kanununda, bayrak kanununa göre bayrağın üzerine hiç kimsenin resmi konulamaz. O da bir ayrı suç. Ama mesele bizim aman bu da tutturmuş Atatürk gidiyor kafasından çıkmamızdır bunu diyen kim varsa bunun alakamızı kesmemizdir. Çocuğunu Kemalizmin köpeği yapmak istemiyorsan alakanı keseceksin. Diyeceksin sen yanlış düşünüyorsun. Fatih Tezcan'ı bırak. Kadir Mısıroğlu'nun bin tane videosu var, onları izle. Git Mustafa Armağan'ın tweetlerine bak.
Başkaları var, anti-Kemalist olanlar var Türkiye'de, git onları açmak önemli değil isim. Önemli olan şudur. Ya Allah'ın kulu gibi yetişecek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti gibi, adam gibi yetişecek evladın edeple veya bu hale gelecek. Senin İstanbul seçimi gibi daha göreceğin kaç tane seçim var? Senin bunlarla bir alakan yok. sekiz yüz binle İstanbul seçimlerini kaybetmesi AK Parti'nin büyük lüksüdür. Bu kadar berbat bir eğitim sisteminde şimdiye kadar kazanması zaten hayret verici bir şey. Ekonomiden dolayı kazandı AK Parti. İtikattan dolayı değil. AK Parti on beş seneden beri her şeye önem verdi. Kalkınma, yollar, köprüler, her şey. Bir şey hariç. İnsan. İnsana önem veremezsin zaten. İnsana önem verdiğin an, insan kazanmak üzere bir eğitim sistemi ortaya koymaya kalktığın an Tayyip Erdoğan'ın suikastı seyreder Türkiye. Oralara giremez. O zaman S T K'ların, halkın, milletin bilinçlenmesi gerekir. Diyeceksin ki sen nasıl konuşuyorsun? Tayyip Erdoğan'a suikast mı yaparlar? Ha, canım ya. Milli görüşü kurup da gençleri milli bir görüş etrafında topladığı vakit Erbakan, Erbakan'a ne yaptılar? Darbe. Tayyip Bey biraz bir şeylere kalkıştığı anda, FETÖ'ye karşı geldiği anda, FETÖ bir tanımıyla, çok tanım var FETÖ'nün ama bir tanımıyla Türkiye'de Amerikan düşmanı olmayan bir Müslüman nesil ortaya çıkarmanın projesidir. Amerikan düşmanı olmayan, Amerikan dostu olacak. Merak etme, nötr. Evvela nötr. Bir nesil ortaya çıkarma projesidir FETÖ. Amerikan emperyalizm karşıtı olmadıktan sonra ben neyleyim öyle Atatürkçüyü, öyle İslamcıyı, öyle Müslümanı. Eğer bu toprakların evladıysa kim olur, hangi görüşten olursa olsun evvela anti-emperyalist olacak. yirmi üç Haziran seçimlerinde on dört bin küsur oy almış Vatan Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı İlker Yücel. Buradan da dinlesin işte. Baktım vakit o da Kemalist Atatürkçü. Doğru mu? Ben de anti-Kemalistim. Üzüldüm. Ben üzüldüm. on beş bini gördüm mü üzüldüm ben. İlker isterdim ki en az nereden bakarsan bak yüz bin, iki yüz bin, üç yüz, beş yüz bin alsın. Niye? Amerikan askerlerin başına çuval geçirdiklerinde bütün işte Tayyip Erdoğan yanlısı diyeyim yani bu taraftaki medyanın içerisinde tek destek veren bendim. Onlar misafirlerimiz, onlara nasıl böyle bir şey yapılabilir diye yazanlar oldu. AK Parti zaten olayı kınamıştı. Ben de bakmıştım. <laughs> Ulan Amerikan askerinin başına çuval geçirecek Atatürkçüyü buldum, bir de kınıyorsun mu? Hani kınıyor musun yani? Bu nasıl bir lüks ya? Bunu bizim çocukların yapması lazım. Bizim kardeşlerimizin belki böyle bir şey yapması lazım. Bizden çıkmadı. Kemalistlerden çıktı. Bir de bunu mu eleştireceğiz biz? Vay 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 vay. E neredeyse altıncı filo bir daha gelse yine mi taş atılacak o tarafa doğru? Hayırdır? Hiç mi pişmeyeceğiz ya? Hiç mi? Dikkat çekmek, ilgi çekmek için yapmadıysa, eğer bir ruhi rahatsızlığı, bir dengesizliği yoksa AK Parti'nin de son on beş senesine ortak olduğu eğitim sisteminin ürünüdür. Şuraya içki miçki, içki ameli bir şey. Yani içkinin olduğu yerde ne işi var? İçki aklı baştan alan bir şeydir. Azı haram olan şeyin çoğu da haramdır. İçki haramdır. Nokta. İçki haramdır. Mustafa Kemal küfürdür. Müslüman evvela dinin akaidini bilecek. Akaidini, menhecini bilmeden, tevhid nedir anlamadan, öğrenmeden ne ehli sünnet olabilirsin, ne Şii olabilirsin, ne selefi olabilirsin, ne mezhepli, ne mezhepsiz hiçbir şey olamazsın. Hiçbir şey. Evvela bunları bir temel şeyleri bilmesi lazım Müslümanın.
Bu itikada aykırı bir şeydir. Bu ablanın utanmasından önce, içkili ortamdan çıkmasından önce, her şeyden önce kelime-i şehadet getirmesi lazım. Ya çok abartıyorsun sonuçta. Ölmüş gitmiş adam. Bir oku bakayım kardeşim Tebbet suresini ne anlatıyordu? Tebbet yeda kim? Ebu Leheb değil mi? Tebbet yeda Ebi Leheb. Nedir yeda? Yed nedir kardeşim? Ölmüşe gitmişe niye sonsuza kadar bütün namaz suresinde, bütün, bütün namazlarımızda niye e, beddua ettiriyor, lanet ettiriyor Allah-u Teala? Çok bilmiş kardeşim benim. Nedir oradaki yet? El demek. Nedir? Teyit etmek ne demek kardeşimin? Teyit etmek. Yet el demek, teyit ne demek? İsimden fiil olmuş Arapça. Desteklemek demek. Allah-u Teala orada Ebu Leheb'e değil, Ebu Leheb'in yönetimine tebbet ettiriyor. Beddua ettiriyor kardeşim. Lanet ettiriyor kardeşim. Önemli olan Ebu Leheb'in şahsı değil. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Ebu Leheb'den başka da bir tane kafirin ismi geçmez. Kafirleri markalaştırmamıştır Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an'ın bir marka politikası diyeceğim de pek uygun gelmiyor ağzıma. Böyle bir durumu vardır kardeşim. Önemli olan Mustafa Kemal'in şahsı da değildir kardeşim. Biz bu kadar Kemalist'le aynı ortamda yaşadığımızdan dolayı Mustafa Kemal'i bu kadar deşifre ediyoruz. Çünkü Türkiye'de daha hiç olmadı kardeşim. Önemli olan Kemalizmdir. Yani kanunların şu anda Mustafa Kemal'in getirdiği kanunlar olmasıdır. Çünkü Allah yarattığı ülkeyi, yarattığı kulların yüreğini kıskanır kardeşim. Allah der ki tırnak içinde mealen, benim kanunlarım varken başkalarım, başkaları benden daha mı büyük de onu destekliyorsunuz der. Onun kanunlarını uyguluyorsunuz der kardeşim. Allah sevdiği kalbini kulunu kıskanır kardeşim. Kendisini inkar eden bir adamı bir bayrağı koyup da sallamanı Allah-u Teala hoş görmez kardeş. Aman kurmuş gitmiş ölmüş gitmiş bir tek sorunumuz o mu kaldı? İleriye doğru bakalım. Hep beraber kardeşçe yaşayalım dediğin noktada Tayyip Erdoğan bilmem nenin çocuğu seni gördüğüm yerde kafana sıkacağım diyenleri orada çıkartırım burada yüz tane beş yüz tane üç günden beri on, şey, yayınlarım burada on binlerce kişi İzmir'de nasıl bilmem ne çocuğu diye Cumhurbaşkanı küfür etti. Hepsini buraya koyarım kardeşim. Sen eğer rahatlamak istiyorsan, ileriye dönük planlar yapmak istiyorsan kardeşim güzel güzel, o zaman evvela ortaya bir karakter koymalısın. Sen hangi karaktersiz futbolcunun maç kazandığını gördün? Eğer şike yapmıyorsa, eğer karşı takımla işbirliği yapmıyorsa, eğer karşı takım pespaye şekilde yerlerde yatmıyorsa. Sen ne zaman öyle bir maç seyrettin kardeşim benim? Senin karşındakilerde böyle yerlerde yatan falan bir durum var mı? Sen gördün mü C H P teşkilatlarının nasıl çalıştığını, gezen arabalarını, Ekrem İmamoğlu'nun terlemesini, çıkmasını, konuşmasını, bunları gördün mü kardeşim? Kur'an-ı Kerim'de ben müminlere vereceğim, Müslümanlara vereceğim demez. Çalışana vereceğim der Allah-u Teala. Çalıştılar, ter döktüler, mağdur edebiyat yaptılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar, aldılar değil mi? Ve onlar unutma ki Abdullah Öcalan'ın Kandil'in çocuklarıyla bir oldular. Müslümanlar kendi aralarında ayrılıyorlar ve hala demiyorlar ki Allah Allah ya bu kadar birbirine gıcık olan İngilizler, Amerikalılar, Almanlar hepsi beraber küfür tek millet oluyor, geliyor. Suriye'de benim anamı bacımı beceriyorlar demiyor. Bizim Müslüman ayrılıyor. Geliyor hadi orası dışarısı. Suriye'ye falan kafası basmıyor bizim Müslümanların diyelim.
Ya adam burada nerede o bir tane şey vardı. Keşke onu göstersem. Ben bir dakika şu iki bin on yediyi bitirmemişiz. Birkaç tweet daha var, onları göstereyim. Sonra bir şey göstermeye çalışacağım size. Bir video atmaya çalışacağım. Onu bir beraber bakalım da o, o güzel o. Evet, onu görmemiz lazım muhakkak. iki bin on yediye devamlı. Bu böyle devam ederse, yani AK Parti medyası AK Parti'deki hiçbir yenilgi yanlış eleştirmediği için AK Parti eleştirilen taban zamanla AK Parti düşmanı medyaya yöneliyor. Tahterevalli oyun dediğim oyun benim. Bu böyle devam ederse iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üçte medyasız kalınacak. Zaten şu anda bana göre Cumhurbaşkanı Erdoğan doğru izah ve ifade edebilen bir medyada yok. Al, bunu iki bin on yedi söylüyorum bunları. Allah rızası için Erdoğan'a oy veren millete kokain bağımlısı veya ihaleci gazetecilere dayatırsanız, bak şimdi güzel. Allah rızası için Erdoğan'a oy veren, yani Allah yolunda olduğu için Erdoğan'a oy veren millete kokain bağımlısı veya ihaleci gazetecileri dayatırsanız o medya çöker, o taban kaçar. yirmi dokuz Eylül iki bin on yedi yirmi bir sıfır beş. Öz eleştiri yapan iyi niyetli insanlara Erdoğan düşmanı vatan haini muamelesi yaparsanız bu insanlar zamanla bıkar, sıkılır, uzaklaşırlar. Halkı, milleti kazanmanın yolu AK Parti'ye, Erdoğan'a yalakalık değil, sorunları akıl, vicdan ve doğru bağlam içerisinde ele alıp analiz etmektir. Milleti kazanmanın yolu her gün ekranda aynı şeyleri tekrarlayıp durmak değil, farklı fikirleri olgun ve saygın biçimde tartıştırmaktır. Ben böyle düşünüyorum. Doğrusunu Allah bilir. Ekleyecek bir şey olursa eklerim. Saygılar, bitti. iki bin on yedide attığımız tweet.